Acaba siz kimsiniz?
Abdullah yok mu?
Abdullah abi Venedik'e gitti.
Ne?
Evet. Ben Nihan. Bu da Usta Bey babam. Kendisi Abdullah abinin de ustası olur. Ama gitmeden evvel sizin için bir şey hazırladı.
Mustafa'm, Ali.
Bismillahirrahmanirrahim.
Benim güzel kardeşlerim.
Abdullah. Abdullah.
Abdullah!
Ali, dokunma. Sakın dokunma, tamam mı?
Bu da yeni numarası herhalde. Nereye saklandı o?
Gitti Abdullah abi. Yani bu saatlerde çoktan gemiye binmiştir.
Hanginiz varsınız şimdi burada bilmiyorum. Duyan duymayanı anlatır artık. Bir ilim irfan seyahati sebebiyle bir süre uzak kalacağım sizden. Ben Venedik'e gidiyorum.
Ulan hala eğleniyor bizimle.
Ben siz eğleneceksiniz bir süre.
Mustafa, bu vedalaşmadan mı gitti bizimle kardeşim?
Veda etmeyi sevmem bilirsin kardeşim.
Eyyüzübillahimineş. Mustafa'm, bu Abdullah da bizi duyuyorsa ona iki çift lafım var kardeşim, iki çift.
Daha değil. Henüz duyamaz. Babam teller olmadan karşıya sesi iletmeyi bulduğu zaman duyacak. Ama ona biraz var.
Babası da bu herhalde.
Hocamı takdim edeyim size. Ne öğrendiysem ondan öğrendim. Kimileri Keşşaf Saffet Efendi der. Ama biz genelde Usta Bey deriz.
Ne? Usta Bey mi?
Ne diyorsan oradan söyle.
Ne diyorum?
Yanında gördüğünüzde bir tanecik kızı ve çırağı.
Kalfası. Kalfasıyım.
Nihan. Evet, bu da bittiğine göre Abdullah yola düşer.
Mustafa'm, bu gerçekten gitti galiba.
Kocaman adam Ali zorla mı tutacağız? Döner illaki.
Gidip de dönmemek var. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun abi. Helal olsun.
Ustamla Nihan kardeşim size, siz Allah'a emanet.
Evet, sizin ne vardı?
Bakabilir miyim?
Mustafa. Adam defteri alıyor kardeşim. Mustafa, benim gözüm bu adamı hiç tutmadı kardeşim. Baksana oğlum, gözlükleri bile yarım burun. Bak gidelim bir koşu o gemiden Abdullah'ı indirelim. Biz bu adamla yanarız.
Birkaç gün sonra gelin alın.
Şanslısınız. Birkaç güne bitecek.
Kolay gelsin.
Allah'ım. Tövbe bismillah. Allah günah yazmasın ya Rabbi.
Ben Leyla'ya gidiyorum.